Yanımdasın nihayet. Gülüşüne kurban oldum. Yanakların karanfil, gözlerin kehribar. Derin bakışlarında ihtiraf var. Yüreğimde minik kuş çırpınır. Dudak kıvrımındaki çile, kafamda kelebekler uçuşur. Göz bebeklerindeki kıvılcım yıldızları tutuşturur. Güneş söner, ay karanlık kalır. Boğazımdaki düğüm, bağrım buz, üşür ellerim. Ayak bağım çözülür. Uçuşur saçların rüzgarda, savrulur boynuma, dolanır sonunda. Kirpiklerim birleşirken, yastığıma düşen bir damla. Ölüme çeyrek kala gördüğüm en güzel düş. Ölüme çeyrek kala gördüğüm en güzel, en güzel düş.